TÜBİTAK yirmi iki sıfır dokuz A programı başvuru belgeleri üç nokta iki nokta üçüncü maddesinde yer alan Etik Kurulu kararı onayı için başvuru sistemine nereden ulaşılabilir? Başvurular için üniversitemizin ana sayfasında yer alan üst menüde araştırma kısmında Etik Kurul, Projeler, B A P, TÜBİTAK başlığı adı altında yer alan Etik Kurullar sekmesine giriş yapılmalıdır. Etik Kurullar sayfasında yer alan menü kısmında Başvurular başlığı altında Etik Kurullar Başvuru Yönetim Sistemi'ne giriş yapılarak Etik Kurulu Otomasyon Sistemi'ne ulaşılabilir. yirmi iki sıfır dokuz A Üniversite Öğrencileri Araştırma Projeleri Destekleme Programı başvuru koşullarında yer aldığı üzere, aynı dönemde birden fazla başvuruda ve veya önceki dönemlerde desteği devam eden bir yirmi iki sıfır dokuz A ya da yirmi iki sıfır dokuz B projesinde yer alınmamış olunması gerekmektedir. Etik Kurullar Başvuru Yönetim Sistemi'ne araştırmanın bilimsel, idari ve etik sorumluluğunu üstlenen araştırmacı, kişisel mail adresiyle giriş yapmalıdır. TÜBİTAK yirmi iki sıfır dokuz A programı başvuru koşullarında da belirtildiği üzere, başvuru sahibinin ön lisans veya lisans öğrenimi görüyor olması gerekmektedir. Giriş ekranında yer alan giriş tipi, M S K Ü öğrenci, kullanıcı e-posta adresi, kullanıcı adı et, posta mu edu nokta tr uzantılı hesap bilgileri doldurularak sisteme giriş yapılır. Etik Kurullar Başvuru Yönetim Sistemi'ne ilk defa giriş yapan araştırmacılar, yeni başvuru başlığını, başvurusu var olan veya başvurularına ulaşmak isteyen araştırmacılarsa başvurularım sekmesini kullanmalıdır. Birinci adım: Başlangıç. Araştırmacı, yeni başvuru sekmesinin başlangıç kısmında sistem ve süreç hakkında bilgi içeren kutucukları onaylamalı, sayfanın altında yer alan Kaydet ve Devam Et seçeneğini tıklayarak ikinci adıma geçiş yapmalıdır. İkinci adım: Kişisel bilgiler. Sorumlu araştırmacı, kişisel bilgiler kısmında yer alan unvan bilgisini lisans öğrencisi olarak yazıp diğer bilgileri doldurmalıdır. Kaydet ve Devam Et seçeneğini tıklayarak üçüncü adıma geçiş yapmalıdır. Ad ve soyadın doğru yazımına dikkat edilmesi gerekmektedir. Karar metninde bu kısım doldurulduğu gibi gözükmektedir. Üçüncü adım: Başvuru bilgileri. Sorumlu araştırmacının başvuru yapacağı kurul seçilir. Devamında yer alan araştırma başlığı, yazım ve imla kurallarına uygun, dikkatli bir şekilde yazılmalıdır. Çalışma başlığı İngilizce ise başlık Türkçe çevirisiyle birlikte yazılmalıdır. Özet kısmının başvuru içeriği hakkında makul düzeyde bilgi içermesi yeterli olacaktır. Başvuru, TÜBİTAK projesi kapsamında yer aldığı için araştırma niteliği sekmesinde destekli proje seçilmelidir. Araştırma niteliğinin yanında belirtiniz ibaresiyle yer alan açıklama kısmına TÜBİTAK yirmi iki sıfır dokuz A Üniversite Öğrencileri Araştırma Projeleri Desteği Programı yazılması yeterlidir. Kaydet ve Devam Et seçeneği tıklanarak dördüncü adıma geçiş yapılmalıdır.
Dördüncü adım. Dosyalar. Bu kısımda yer alan belgeler sorumlu araştırmacı tarafından indirilip doldurulmalıdır. Gerekli yerler imzalandıktan sonra belgeler taratılıp sisteme yüklenmeli ve başvuruyu tamamla seçeneği tıklanmalıdır. Böylece başvuru sorumlu araştırmacıdan başvuru kabul birimine yani Etik Kurul Sekreteryasına iletilmiş olur. Etik Kurul başvuru süreçleri. Onay bekliyor. Sorumlu araştırmacı tarafından hazırlanan başvurunun sisteme yüklenip gönderme işleminin yapılmasından sonraki ilk aşamadır. Bu aşamada başvuru kabul birimine düşen başvurular kronolojik sıralamaya göre ilgili kurul başkanına gönderilir. Değerlendirmeye hazır. Başvuru kabul birimi tarafından ilgili kurul başkanına gönderilen çalışmalar, başvuru sayısı, kronolojik sıra ve benzeri ölçütler göz önünde bulundurularak değerlendirilmek üzere kurul üyelerine gönderilmeden önceki aşamadır. Değerlendirilmeye alındı. Başkan tarafından çalışmayla ilgili alanında uzman kurul üyesine veya kurul üyelerine incelenmesi amacıyla gönderilmiştir. Başvuruyu incelemek üzere atanan üyelerin hepsinin düzeltme ve onay kararlarından sonra başvuru başkan tarafından bir sonraki aşamaya geçirilir. Düzeltme bekliyor. Kurul üye ve üyeleri tarafından incelenen çalışmanın düzeltmeye ihtiyacı olduğu belirlenirse bu aşamaya geçilir. Sistem üzerinden sorumlu araştırmacıya geri gönderilen çalışmayla ilgili önerilen düzenlemelerin yapılması gerektiğini bildirir. Sorumlu araştırmacı ilgili düzenlemeleri tamamlayıp tekrar sisteme yükleyene kadar çalışma araştırmacıda bekler. Tamamlandı. İncelenen başvuruya düzeltme kararı verilmişse, düzeltmelerin yapılıp yapılmadığını başkan veya düzenleme önerisinde bulunan kurul üye veya üyeleri tarafından incelendikten sonra başvuruya dair karar verilmiştir. Karara bağlanan çalışma, elektronik imza ile onaylanmak üzere kurul üyelerine gönderilir. E-imzaların tüm üyeler tarafından tamamlanmasının ardından etik kurul kararı onayı tamamen hazır hale gelir. Dosyalar. Başvuru formu, sorumlu araştırmacı ve danışman tarafından her sayfanın altına paraf atıldıktan sonra sisteme yüklenmelidir. Araştırma başlığı yazım ve imla kurallarına uygun şekilde yazılmalıdır. Çalışma başlığı İngilizce ise Türkçe çevirisiyle birlikte yazılmalıdır. Etik kurul başvuru türü. Çalışmanın durumuna göre ilgili seçenek işaretlenmelidir. Sisteme yüklenen ilk başvurularda yeni başvuru seçeneği, düzenleme önerisi verilen bir çalışmaysa tekrar başvuru yani revizyon seçeneği işaretlenmelidir. Araştırma türü. Araştırmanın niteliğine göre işaretlenmelidir. TÜBİTAK projelerinde diğer seçeneği işaretlenerek program başlığı yazılmalıdır.
Sorumlu araştırmacı. Araştırma yirmi iki sıfır dokuz A Üniversite Öğrencileri Araştırma Projeleri Destekleme Programı yüksek lisans ve doktora çalışmasıysa öğrenci sorumlu araştırmacı olarak sisteme giriş yapmalıdır. Tablo doldurulmalı, imzalanmalı ve sisteme yüklenmelidir. Tüm çalışmalarda sisteme giriş yapan kişi sorumlu araştırmacı olup karar başvuran kişi adına çıkmaktadır. Araştırmacılar. Sorumlu araştırmacı dahil olmak üzere çalışmada yer alacak tüm katılımcıların araştırmacılar tablosunda yer alması gerekmektedir. Evrak imzalandıktan sonra taratılıp sisteme yüklenmelidir. Araştırmacılar katkı oranları. Bu sıralama yazar sıralaması olarak değerlendirilir. yirmi iki sıfır dokuz A Üniversite Öğrencileri Araştırma Projeleri Destekleme Programı yüksek lisans ve doktora çalışmalarında öğrenci yüzdelik olarak araştırmada yüksek orana sahip kişi olmalıdır. Araştırma desteği. yirmi iki sıfır dokuz A Üniversite Öğrencileri Araştırma Projeleri Destekleme Programı'na başvuracak adayların bu tabloda ilk sırada yer alan kutucuğu işaretlemesi ve parantez içinde de başvurulan programı yazmaları gerekmektedir. Araştırma süreciyle ilgili bilgiler verilebilir. TÜBİTAK tarafından kabul edildiği, ek süre verildiği gibi bilgi notları eklenebilir. Araştırma kısa özeti. Bu kısımda araştırmanın amacı, hipotezleri ve araştırmanın yöntemi açıklanmalıdır. Araştırma takvimi. Araştırmanın verileri araştırma başlangıcından sonra elde edilecekse veri toplama başlangıç tarihi etik kurulu onay tarihinden önce başlamamalıdır. Bu sebeple araştırma takvimini hazırlarken başvuruyu gönderdiğiniz tarihten itibaren başvurunuzun onay bekleme, inceleme, düzeltme alabilme süreçlerini de kapsayacak şekilde geniş bir tarih aralığı verilmelidir. Araştırma amacı. Bu kısımda araştırmanın alanı dikkate alınarak çalışmanın genel amacına, alt amaçlarına, hipotezlerine, araştırma sorularına yer verilmelidir. Araştırmanın konusu. Bu bölümde araştırmanın konusu yer almalıdır. Fikri mülkiyet hakları açısından araştırmanın özgün değeri bu bölüme eklenebilir. Açıklamalar mümkün olduğunca sade ve anlaşılır bir dille yazılmalıdır. Bu bölüm beş yüz sözcüğü geçmemelidir. Araştırmanın yöntemi. Çalışmanın yöntemini en iyi açıklayan kutucuk veya kutucuklar işaretlenmelidir. Birden fazla seçenek işaretlenebilir. Katılımcı grupları. Çalışma yöntemi açısından uygunsa evren ve örneklem açıklanmalıdır. Örneklemin veya çalışma grubunun nasıl seçileceği, nasıl gruplara atanacağı ve hangi örnekleme yönteminin veya yöntemlerinin kullanılacağı belirtilmelidir. Araştırmanın aday katılımcılara veya çalışma grubuna nasıl duyurulacağı, onlarla nasıl iletişime geçileceği ve araştırma hakkında hangi ön bilgilerin paylaşılacağına yer verilmelidir.
Katılımcıların dahil edilme ve dışlanma kriterleri doldurulması gereken alanlardan biridir. Örneğin M S K Ü Edebiyat Fakültesi dördüncü sınıf öğrencilerine yapılacak anket için dahil edilen dördüncü sınıflar, dahil edilmeyense M S K Ü Edebiyat Fakültesi bir, iki ve üçüncü sınıf öğrencileridir gibi dahil edilme ve dışlanma kriterlerini belirten açıklamalar yapılmalıdır. Veri toplama süreci. Yöntemi, veri toplama yeri, katılımcılarla nasıl iletişime geçileceği, veri toplama süresi ve verileri kimin toplayacağı gibi soruların yanıtlarının açık olarak ifade edilmesi gerekir. Araştırma müdahale içeriyorsa müdahalenin taslak planı, kime veya kimlere ve hangi süreyle ne yapacağı veya yapılacağı açıklanmalıdır. Çalışma tasarımında varsa kontrol, plasebo ve çalışma gruplarına uygulanacak veya uygulanmayacak girişimler açıkça belirtilmelidir. Veri toplama araçlarına ilişkin temel bilgiler bu başlıkta belirtilmelidir. Taahhütnamenin tüm açıklama maddeleri onaylanıp işaretlendikten sonra altta yer alan kişisel bilgiler sorumlu araştırmacı tarafından el yazısıyla doldurulmalıdır. Onam formları. Girişimsel olmayan çalışmalar, deneysel araştırmalar, çocuk bilgilendirilmiş gönüllü onay formu, ebeveyn bilgilendirilmiş gönüllü onay formu olmak üzere dört adet onam formu mevcuttur. Çocuk rıza formu kullanılacaksa ebeveyn formu da gereklidir. Hangi onam formu araştırma içeriğine uygunsa o formun doldurulması gerekmektedir. Örnek niteliğine sahip olduğundan araştırma için veri toplanmaya başlanmaması üzerine araştırma hakkında bilgi haricinde sadece sorumlu araştırmacıya ait bilgilerin doldurulması yeterlidir. Veri toplama formları, broşür veya benzeri dokümanlar. Sorumlu araştırmacı tarafından verilerin toplanması sırasında kullanılacak anket, soru formları ve benzeri dokümanların son halinin yüklenmesi gereken kısımdır. Araştırmanın içeriğine dair doldurulan onam formuyla birlikte paraflanıp yüklenmesi gerekmektedir. Düzeltme notu. Başvurucular tarafından sisteme yüklenen başvurularda ilk aşamada doldurulmayacak olan bu kısma kurul üyesi tarafından incelenip verilen düzeltmeler sorumlu araştırmacı tarafından matbu formda gözüktüğü üzere doldurulup sisteme yüklenmelidir. Özgeçmişler. Sorumlu araştırmacı dahil, araştırmada yer alan tüm araştırmacıların özgeçmişlerini içeren kısımdır. Ölçek izinleri. Verileri analiz ederken yararlanılacak olan ölçekleri kullanmak için izin alınması gerekmektedir. E-posta yoluyla talep edilen ölçek izinlerinin onay cevaplarıyla birlikte yüklenmesi gerekmektedir. Ölçek sahiplerine ulaşılamama durumunda e-posta yoluyla izin talebinde bulunulduğuna dair ekran görüntüsü bu kısma yüklenmelidir.